Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen bin altı yüz altmış beş yeni hastamız var. Bölgesel çalışmalarımızın neticesini görmeye başladık. Önümüzdeki günlerde yeni hasta sayılarının sağlığının kontrol altına aldığımızı göreceğimize inanıyorum. Virüsle hep birlikte mücadele edelim. yirmi beş Eylül iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz on iki bin sekiz yüz seksen beş. Bugünkü hasta sayısı bin altı yüz altmış beş. Bugünkü vefat sayısı yetmiş üç. Bugünkü iyileşen sayısı bin üç yüz on sekiz. Toplam test sayısı dokuz milyon sekiz yüz otuz dört bin beş yüz yetmiş iki. Toplam hasta sayısı üç yüz on bin dört yüz kırk beş. Toplam vefat sayısı yedi bin sekiz yüz elli sekiz. Hastalardaki zatürre oranı yüzde altı nokta altı. Ağır hasta sayısı bin altı yüz bir. Toplam iyileşen sayısı iki yüz yetmiş üç bin iki yüz seksen iki. Bugün günlük test vaka oranı ise düşüşte bir nokta kırk yedi.